Evet, sonunda oldu arkadaşlar. Tamam, yaptık abi. Evet, sonunda oldu. Şimdi size nasıl yapılır onu göstereceğim. Hatta direkt şimdi videoya devam edeyim. Şöyle açılsın. İlk öncelikle açılmasını bekleyeceğim. Şöyle kanıtlı bir şekilde sizlere göstereyim diye söylüyorum. Bir tane emoji seçmemiz gerekiyor. Bunu nasıl hızlı bir şekilde yaparsanız bunu da göstereceğim arkadaşlar. Evet, bakalım ne kazandık. Şöyle bir kanıtlı bir şekilde gösterelim de. Evet, günlük 2 GB, süper. Şimdi arkadaşlar nasıl yapılır bunu göstereyim. Kolay bir şekilde kazanabileceksiniz. Hemen geçiyorum. Şuradan bir çıkarsak eğer. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Instagram kısmımıza geliyorsunuz arkadaşlar. Instagram kısmımıza geldikten sonra bugün şansa tıklayı hızlı bir şekilde nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle Instagram'ımı beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz, buradan beni takip edin lütfen. Şimdi videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmadıktan sonra arama kısmına geliyorsunuz. Lucardo diye bir tane Instagram var. Bunu takip etmeyin arkadaşlar. Direkt bu hesabı hakkında kısmına gelin. Geldikten sonra aktif reklamlar var arkadaşlar, en aşağıda görmüş olduğunuz gibi. Buna tıklıyorsunuz, hemen tıklayalım. Oldukça kolay yapılması, link gibi bir şey arkadaşlar. Ya, bu arada sürekli sürekli denemeniz gerekiyor. İlk tıkladığınızda bu sayfa mevcut değil diyor. İkinci kez tıkladığınızda bu sayfa mevcut değil diyor. Yani bunu sürekli tıklamanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten kanıtlı bir şekilde var. Yani buna sürekli tıklamanız gerekiyor. Mesela bu sayfa mevcut değil dedi. Yani ben 5-10 defa tıkladım böyle. Sonunda geldi arkadaşlar. Az önce de gördünüz zaten. Bak aynı bu şekilde yazıyordu. Sürekli tıklayın arkadaşlar. Kesinlikle oluyor. Güzel bir şey paylaşayım dedim böyle. Umarım hoşunuza gider. Görmüş olduğunuz gibi ben de az önce aldım. Hatta mesajlarımızda da bakabiliriz. Şöyle özel mesajlarım var. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle mesajlarımı da açayım. Şansa tıkladan görmüş olduğunuz gibi 2 GB'ı almışık bugün itibariyle. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın.